Merhaba, herkese merhaba. Ben Şule. Ee, bu ilk YouTube videom. Hep e, çekmek istiyordum, hep başlamak istiyordum ama bugüne nasipmiş. Ee, YouTube videomda size kendi hakkımda bahsedeceğim, önerilerde bulun- bulunabilirim. Yaptığım hobileri vlog tarzında e, çekmeyi düşünüyorum. Belki gezdiğim yerleri. Bu şekilde aslında sohbet muhabbet tarzında da e, olabilir. Yani çok seviyorum çünkü anlatmayı, <laughs> konuşmayı. O şekilde bir YouTube sürecim olabilir şu anlık. Herkese çok çok e, mutlu bir gün olmasını diliyorum. İyi bir gün olmasını diliyorum. Şu anlık e, çekeceğim video bu kadar. Herkese iyi günler. <laughs> Mazur görün beni çünkü ilk YouTube videom. Ama samimi olması bence daha önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu şekilde herkese iyi günler.